Merhaba arkadaşlar, veri analizi ve ölçme konusuyla karşınızdayız. Veri analizinde arkadaşlar temel bilmemiz gereken bir iki tane tanımımız var. İlkiyle başlayalım. Araştırma sorusu veri toplamayı gerektiren araştırma sorularının bir kişiye değil bir gruba yönelik olması gerekir arkadaşlar. Bakın araştırma sorularımız kişiye değil gruba yönelik olmalı. Bu bizim için önemli. Örnek verelim. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği renk hangisidir? Arkadaşlar bakın sınıftaki öğrencilere yani bir gruba sorduğu için bir araştırma sorusudur. Fakat Ayşe'nin en sevdiği renk hangisidir gibi bir soru sorulduğu zaman bakın bir kişiye yöneltiyor soruyu. O yüzden araştırma sorusu değildir arkadaşlar. Devam edelim. Veri arkadaşlar. Veri belirli bir konuda hazırlanan araştırma sorularının belli bir gruba yöneltilmesiyle elde edilen her bilgiye veri denilir arkadaşlar. Verilerimizi biz 3 farklı tabloda göreceğiz öncelikle. Birinci tablomuz çetele tablosu arkadaşlar. Çetele tablosu tarihte en çok kullanılan matematiğin hatta ilk bulunduğu andan itibaren kullanıldığı varsayılan bir tablodur arkadaşlar. Kullandığımız her nesne, her ürün için bir tane çizgi atıyoruz çetele tablosunda. Çetele tablosunu öncelikle başlık olarak arkadaşlar ne için oluşturduğuma bakıyorum. En sevilen kitap türü dedim arkadaşlar. Daha sonra kitap türlerimizi roman, ders ve bilim kitapları olmak üzere 3'e ayırdık. Karşılarına da kişi sayılarını belirtiyorum. Biraz önce ne demiştik? Kişi sayılarını çizgi ile belirtirim. Bakın her çizgi bir kişiyi ifade eder arkadaşlar. O halde roman seven kişilerin sayısı arkadaşlar bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve ortasından geçen çizgiyle 10 kişi roman seviyormuş. Ders kitaplarında arkadaşlar yine her çizgi bir kişiyi göstermek şartıyla bakın 6 kişiye karşılık gelir. Bilim kitapları yine benzer tarzda her çizgi bir kişiyi temsil edecek şekilde arkadaşlar toplam 9 kişiyi temsil eder. Sıklık tablosu arkadaşlar, sıklık tablosu ise çetele tablosuna benzer tarzda arasındaki tek fark çetele tablosunda kişi sayılarını ben çizgiyle gösterirken sıklık tablosunda sayılarla, rakamlarla gösteririm arkadaşlar. Yine sıklık tablosu için bir başlık oluşturuyorum. En sevilen kitap türü dedim yine.
Roman, ders ve bilim kitaplarımızı kullandık. Aynı örnek üzerinden gidiyorum ki daha iyi otursun. Kişi sayısı arkadaşlar bakın 10 olarak rakamları kullanarak yazdım sayımızı. Ders kitapları 6, bilim 9'muş. Rakamları kullanarak sayılar halinde yazdığım tabloya sıklık tablosu, çizgiler kullanarak yaptığım tabloya çetele tablosu diyorum arkadaşlar. Sütun grafiği arkadaşlar. Sütun grafiğinde yine bir başlığımız olması lazım. Grafiğin ismi ve neden yapıldığı ile ilgili. Grafiğe yine en sevilen kitap dedim. Bir önceki örnekteki verileri kullanıyorum. Roman, ders ve bilim olmak üzere bakın kitaplarımı belirledim. Sütun grafiğinde arkadaşlar 90 derecelik bir açı oluşturuyorum. Açımızın alt koluna kitap türlerini, üst koluna ise kişi sayılarını yazdım arkadaşlar. Roman seven 10 kişi vardı. O halde ne yapıyorum? Roman çizgisini 10 sayısının hizasına gelecek şekilde dikdörtgen bir blok oluşturup arkadaşlar bloğun içerisini tarıyorum. Devam edelim. Ders kitaplarını seven 6 kişi vardı arkadaşlar. Ne yapıyorum o halde? Ders kitaplarının sayısını 6'nın hizasına getirerek dikdörtgen bir blok oluşturuyorum ve içerisini tarıyorum. Yine bilim kitapları arkadaşlar 9 sayısının hizasına getirerek dikdörtgen blok oluşturuyorum ve gördüğünüz gibi sütun grafiğimi oluşturdum. Arkadaşlar benzer bir örnek. 5A sınıfındaki öğrencilere en sevdikleri hayvanlar sorusunun cevaplarından elde ettiğimiz verileri biz ne yapmışız? Çetele tablosunun üzerinde göstermişiz. Bizden ne istiyor peki? Arkadaşlar çetele tablosu üzerinde gösterdiği örneğin verilerin sıklık tablosu ve sütun grafiğine dönüştürmemizi istiyor. O halde öncelikle şuna bakalım. Biz ne demiştik? Çetele tablosuyla sıklık tablosu benzerdi. Öncelikle sıklık tablosunu yapıyorum. Hayvan, at, yunus, köpek olarak yine aynı şekilde yazdım. Kişi sayılarını ne yapıyorum? Rakamlarla gösteriyorum bu sefer. At seven arkadaşlar öğrenci sayımız bakın 15'miş. Not aldım. Yunus seven arkadaşlar hemen çetelelerimi sayıyorum. 5 kişi. Köpek seven bakın 10 kişi. Sıklık tablosunu oluşturdum. Sıklık tablomun ismini hemen altına yazıyorum arkadaşlar. Tabloyu neden oluşturduğumu belirtiyorum. Tablonun ismi en sevilen hayvanlar. Devam edelim.
Şimdi sıklık tablosuna dönüştürdüğüm arkadaşlar verilerimi sütun grafiğine dönüştürüyorum. Hayvanlarımın isimlerini ne yaptım? Yine 90 derecelik açının alt kollarına yazdım arkadaşlar. Üst koluna ise kişi sayılarını not aldım. Bakın at, yunus, köpek şeklinde. Grafiğimizin ismini üzerine veya altına mutlaka yazmamız gerekiyor. Grafiğe yine en sevilen hayvanlar diye not aldım. At seven kişi sayısı kaçtı arkadaşlar? 15. O halde atı 15 sayısının hizasına gelecek şekilde dikdörtgen bir sütun oluşturarak tarıyorum arkadaşlar. Yunus seven 5 kişi vardı. 5 sayısının hizasına getirerek dikdörtgen blok oluşturup içerisini boyuyorum. Köpek seven 10 kişi vardı. 10 kişinin hizasına getiriyorum arkadaşlar. Yine dikdörtgen blok oluşturup içerisini tarıyorum. Uzunluk ölçümü arkadaşlar. Uzunluk ölçümlerinde öncelikle hangi birimleri kullanıyorduk bir hatırlayalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre arkadaşlar. Her adımda aşağı doğru inerken 10 ile çarpıyorum. Yukarı doğru çıkarken 10'a bölüyorum arkadaşlar. Dönüşümlere bakalım. 1 kilometre kaç metredir diyor. Bakın hemen arkadaşlar kilometreden metreye kaç adımda iniyorum? Öncelikle ona bakalım. 1, 2, 3 adımda inmişim. O halde her adımla 10 ile çarpıyorsam 3 adımda 3 sıfır eklemem gerekir. 1'in arkasına 3 sıfır ekledim. 1000 metreye eşitmiş arkadaşlar. Devam ediyorum. 1 desimetre arkadaşlar kaç metredir diyor. Bakın desimetreden metreye yani yukarıya çıkıyor. Bir adım var. Ne yapacağım? 1 sıfır demektir arkadaşlar. Yalnız şunu unutmayalım. Yukarıya giderken bölüyorduk. O halde ne yapacağım? Sayının önüne doğru sıfır sayısı kadar adım atıp virgül atacağım. Bir adım attım arkadaşlar. Virgül koydum. Boşlukları sıfırlarla tamamladım. Yani 0,1 metreyi elde ettim. 1 milimetre kaç metredir demiş bize. Milimetreden metreye kaç adım ilerliyorum? 1, 2, 3 arkadaşlar. 3 adım 3 sıfır demek. Yani ne yapacağım? Bir sayısının yukarıya doğru gittiğim için önüne doğru 3 adım atıp virgül atacağım arkadaşlar. 1, 2, 3 adım dedim. Virgülümü koydum. Aradaki boşlukları sıfırlarla doldurdum. 0,001 metreyi elde ettim canlarım. Son örneğimiz 1 metre kaç milimetredir diyor. Bakın metreden milimetreye 3 adım aşağıya doğru indim. Yani aşağı doğru indiğim için 1'in arkasına 3 sıfır ekledim arkadaşlar. 1000 milimetre olarak not aldım canlarım.
Çevre uzunluğu, üçgende çevre uzunluğuyla başlayalım arkadaşlar. Üç kenarının toplamına ben üçgenin çevre uzunluğu derim. A, B, C kenarları varsa arkadaşlar üçgenimizin A artı B artı C üçgenin çevresini verecektir. Dikdörtgenin çevresi, bakın dörtgen dediğim zaman arkadaşlar dört kenarı var demek ki. Ne yapıyorum? Yine çevrede dört kenarının uzunluklarını topluyorum. A, B, C, D uzunluklarının toplamı bana dörtgenin çevresini verir. Yamuğun çevresi arkadaşlar, yamuk yine dört kenardan oluşan bir çokgendi, hatırlayalım. O halde yine dört kenarının toplamı bize çevresini verecek. Paralel kenarın çevresi arkadaşlar, paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. O halde çevresini hesaplarken yine dört kenarının toplamı şeklinde yazabilirim. Ya da düzenleyerek 2 tane A artı 2 tane B şeklinde yazabilirim. Her iki tarafta da iki sayıları ortak olduğu için iki parantezini alarak A artı B şeklinde not almam gerekebilir arkadaşlar bazı sorularda. Eşkenar dörtgenin çevresi. Eşkenar dörtgen bütün kenar uzunlukları birbirine eşit demekti arkadaşlar. O halde kenar uzunluklarına A santim dersem çevresi 4A yapar arkadaşlar. Dikdörtgenin çevresi arkadaşlar karşılıklı kenarları birbirine eşitti ve 90 derecelik açılarla oluşuyordu. Bakın ne yapacağım yavrularım hemen. Karşılıklı kenarlarımıza A, alt ve üst kenarlarıma ise B dedim. Yine paralel kenardan hatırlayabilirsiniz. Burada iki tane A'mız var. Toplam çevre olarak düşünürsem iki tane de B'miz var. O zaman ben bunları ortak parantezde yazarak 2 çarpı A artı B şeklinde not alabilirim. Karenin çevresi arkadaşlar dört kenarı birbirine eşit olan 90 derecelik açılarla birleşen doğru parçalarıydı. Dört kenarı eşit olduğuna göre çevresi 4 çarpı A'ya eşittir derim. Bir iki tane örnek yapalım. Üçgen vermiş arkadaşlar bize, üç kenarın uzunluğunu vermiş, çevresini soruyor. Hemen ne diyeceğim? Üç kenarının uzunluğunu toplarım. 6, 4 daha 10, 3 daha 13 santim üçgenin çevresidir. Bize arkadaşlar bir yamuk vermiş. 3, 4, 5 ve 7 santimetre olan kenar uzunlukları yamuğun çevresini soruyor. O halde ne yapacağım? Yine 4 kenarının uzunluklarını topluyorum. 4, 3 daha 7, 5 daha 12, 7 daha 19 santimetrelik çevreye sahiptir diyorum arkadaşlar.
Geldik zaman ölçmeye. Zaman ölçümünü aslında biliyoruz. Bunu ilkokulda çok sıklıkla kullandık ve problemlerde de kullanmaya devam ediyoruz. Bir yıl neydi arkadaşlar? 12 aydı. 52 hafta, 365 güne eşitti bir yıl. Peki bir ay arkadaşlar 30 gün olarak biliyoruz. Bir hafta 7 güne eşittir. Aynı zamanda 168 dakikadır. Bir gün 24 saattir arkadaşlar. 1 saat 60 dakika, 1 dakika 60 saniyedir. Bunlar bakın zaman kavramlarımızda kullandığımız ifadelerimizdir ve dönüşümlerimizdir arkadaşlar. Peki birkaç tane zaman ölçmeye veya dönüştürmeye örnek yapalım. 5 yıl kaç aydır diye soruyor arkadaşlar. 1 yıl 12 ay ise 5 yıl 12 çarpı 5'ten 60 aydır arkadaşlar. 7 ay kaç gündür diye soruyor bize bakın. 1 ay 30 gündü. O halde 7 ay 7 çarpı 30'dan 210 gün yapar arkadaşlar. 12 hafta kaç gündür diye sorulduğu zaman bir hafta 7 gündür arkadaşlar. 12 hafta ise 12 çarpı 7'den 84 gün olarak elde ederim. Son olarak da 3 saat kaç dakikadır diye sormuş bakın bize. 1 saat 60 dakikaydı. O halde 3 saat 3 çarpı 60'tan 180 dakikadır arkadaşlar. Alan ölçümü arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı kısa kenarı ile uzun kenarının çarpımına eşitti. Yani kısa kenarına A santim, uzun kenarına B santim dersem alanımız ne yapar? A çarpı B yapar. Birkaç örnek yapalım şimdi. ABC dikdörtgeninin alanı kaç metre karedir demiş arkadaşlar bize. Bakın ABCD dikdörtgenimizde kısa kenarını 5, uzun kenarını 8 santim vermiş. Alanı o halde nedir? 5 çarpı 8'den 40 metrekaredir arkadaşlar. İkinci örneğimize bakalım. KLMN arkadaşlar bir kare olmak üzere karenin alanını soruyor bana. Karenin arkadaşlar bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. O halde ne yapacağım? İki kenarını yine çarparak alanını buluyorum. 5 çarpı 5'ten 25 santimetre kare KLMN karesinin alanıdır diyorum canlarım.
Geometrik cisimler arkadaşlar. Prizmalar, prizmalarda iki yüzün kesiştiği doğru parçasına ayrıt, üç ayrıtın kesiştiği noktaya ise köşe denir arkadaşlar. Bakın bize bir tane prizma vermiş. En alttaki yüzeyime ben yüz ya da taban diyorum. Arkadaşlar bakın yan yüzeylerimiz de var boyadığımız zaman. Ayrıtlarımız arkadaşlar geometrik şekillerin oluşturan kenarlarımıza biz ayrıt diyoruz. Kenarların birleştiği arkadaşlar noktalara ise köşe diyoruz. Prizma için arkadaşlar ayakkabı kutularını düşünebilirsiniz veya evdeki başka kitap kutunuzu düşünebilirsiniz. Bu tarz cisimler arkadaşlar prizmalara örnektir. Dikdörtgenler prizması bütün yüzeyleri dikdörtgen biçiminde olan prizmalara denir arkadaşlar. Bakın bütün yüzeyleri dikdörtgen biçiminde olan prizmalara dikdörtgenler prizması denilir arkadaşlar. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köşesi vardır arkadaşlar. 6 tane yüzü vardır. Bakın bunu zeka küpünden veya zardan aklınıza gelebilir. Yüzey sayısı. 12 tane ayrıtı vardır. Toplam kenar sayısı 12'dir yani arkadaşlar. 2 tane tabanı vardır. Tabanlar alt taban ve üst taban olmak üzere isimlendirilir. Karşılıklı arkadaşlar yüzler birbirine paralel ve birbirine yüzey alanları eşittir arkadaşlar. Kare prizma. Kare prizma ise karşılıklı iki yüzü kare olan dikdörtgenler prizmasına denilir arkadaşlar. Yine dikdörtgenler prizmasıyla aynı olacak şekilde 8 tane köşesi, 6 tane yüzü, 12 tane ayrıtı, 2 tane tabanı vardır. Yani bunlar şu kısımda verdiğim özellikler dörtgen prizmalarda geçerli arkadaşlar. Tek farkı kare prizmanın dikdörtgen prizmadan tek farkı alt taban ve üst tabanının arkadaşlar kare şeklinde olmasıdır. Küp canlarım, bütün yüzleri kare olan dikdörtgenler prizmasına küp denilir. Bakın yine küp de dikdörtgenler prizmasına ait, o halde temel özellikleri aynı. Yani 8 köşesi, 6 yüzü, 12 ayrıtı ve karşılıklı yüzleri birbirine paraleldir kısımları aynıdır arkadaşlar. Tek farkı nedir peki? Bütün yüzeyleri ya da yüzleri kare şeklindedir arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının açılımına bakalım.
Ne demiştik? Bütün yüzeyleri dikdörtgen demiştik. Karşılıklı yüzeyleri birbirine eşitti. Bakın alt tabanında ve üst tabanındaki arkadaşlar yüzeyleri maviye boyadığımı varsayın. Benim karşımdaki yüzeyim siyah. Bunun tam karşısı yine ne olacak? Siyah olması gerekir. O halde ben bu kutuyu yanlardan sadece kenar kısımlarından keserek açtığım zaman arkadaşlar bana iki tane siyah kenar, iki tane mavi yüzey arkadaşlar, iki tane de kırmızı yüzey olmak üzere toplam gördüğünüz gibi 6 tane yüzeyine ayırırım. Kare prizmanın açılımında ise kare prizmanın alt tabanına ve üst tabanına arkadaşlar ben ne demiştim? Kare şeklinde demiştim. O halde arkadaşlar alt ve üst tabanlarımı ben siyaha boyayıp kare şeklinde olduğunu belirttim. Diğer yüzeylerim bakın dikdörtgen şeklinde ve alanları aynıdır arkadaşlar. Kare alt ve üst taban kare olduğu için. O halde yan taraflarından yine kesip ben prizmamı açarsam 4 tane yan tarafında birbirine eşit arkadaşlar dikdörtgen biçiminde yüzeylerim var. 2 tane de alt taban ve üst taban olmak üzere kare şeklinde yüzeye sahiptir derim arkadaşlar. Küpün açılımı, küp bütün yüzeyleri kare şeklinde olan ve ölçüleri eşit olan da arkadaşlar bir prizmaydı. O zaman bütün yüzey ölçüleri birbirine eşitse yüzeyleri ayırdığım zaman 6 tane birbirine eşit kare gelecektir arkadaşlar. Son olarak dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı dedim arkadaşlar. Açılımını verdiğimiz prizmanın yüzey alanını hesaplarken bakın bu kenara C dersem karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. C santim olarak belirttim. Bu kenarlarımızın uzunluklarına B santim olarak belirttim. A dedim arkadaşlar. O halde yüzey alanım toplam dikdörtgenler prizmasının yüzey alanında ne yaparım? Dikdörtgenlerin alanlarının toplamı kadar yüzey alanına sahiptir derim. Peki ben dikdörtgenin alanımı nasıl buluyordum? İki kenarının çarpımı şeklinde buluyordum. Bakın A çarpı C, A çarpı C, B çarpı C, B çarpı C, A çarpı B, A çarpı B olarak içerisine arkadaşlar dikdörtgenlerin alanlarını yazdım. O halde ne yapalım? Bunları bir toplayalım. 2 tane A çarpı C'miz var bakın. 2 tane A çarpı B'miz var. 2 tane de B çarpı C'miz var. Bu dikdörtgenlerin alanlarının toplamı prizmamızın, dikdörtgenler prizmamızın yüzey alanına eşittir canlarım.